Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Free Fire P U B G'deyiz. Free Fire oynuyorum. Çok oynuyorum video çekmeden ondan. Free Fire sandım, unuttum. P U B G'deyiz arkadaşlar sizlerle. Ben Free Fire'da genelde daha iyi biliyorum. P U B G de biliyorum da Free Fire daha iyi biliyorum. Bomba aldım. Hemen silah bulmamız lazım. Silahlar buluyoruz arkadaşlar. Hemen bu eve tamam hadi gireyim. O camdan girdik. Silah yok mu? Lütfen. Silah. Aa, gözetleme kulesi Free Fire'da daha iyi yapmışlar gözetleme kulesinde. Ne? Ama bunu küçücük yapmışlar. Aa, bu daha güzel gibi ya. Bakın. Ama diğer Free Fire'daki de güzel. Tamam hadi. Bu ne ya? Gidemiyor. Silaha bakın. O iyi. Tam sıkı. Bu. Oo, böyle çok iyi olur bakın. Dur. Avcıyız biz. Tamam. Nerelere bakalım. Hemen yumrukla hızlı gidiyorduk. Yumruk nerede? Çok bilmiyorum. Yumruğu unuttum. Yumruk nerede ya? Basacağım da. Tamam, yumrukla gitmeyelim. Cidden unuttum. Aa, bu ne? Tamam. Beş tane can. Dışarıymış burası arkadaşlar. Hemen bu oda dışarı söyleyeyim. Aç. Dışarı olduğunu biliyordum. Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Gidemiyorum ama burada takıldım mı? Hayır. O silah var, silah silah. Şu silahı alayım. Oo, çok iyi. Bizim de takımlar var. Onlara başkası sanmıyor. Ha, araba var, arabaları var. Genelde silah oyunlarda çok seviyorum. Arabaya koş. Yumruğu hala bulamadım ya. Yumrukla daha hızlı gidiliyordu. Adam ez, adam ez, adama. Adam ez ya. Adam ez. Koş, kaçar bak ya. Kaçar. Kaçar. Ben araba sürmeyi bunda bilmiyorum.
Arabayla ezeceğim. Hiç vurmadı. Nerede bu ya? Aa, gel lan. Nerede? Of ya. Ben ineyim en iyisi. Nerede bu? Biri bana mı sıkıyor? Aa, bizdenmiş bu. Tamam gel. Şu arabayı bana verir misin lütfen? Lütfen bana ver. Ben süreyim. Hadi sür. Uf ya. Hadi ben de adam öldürürüm. İyi fikir. O sürsün arabayı. Ben de adam öldürürüm diyeceğim. Aha, aha. Durun. Ben bir bineyim. O biri sürsün. Bakın. Diğer taraflara da bakabiliyorum. Etrafıma da dönüyorum. Otursam daha iyi. Kim araba sıkıyor? Biri arabayı sıktı. Ne yapıyorsun benim? Ben indim. İndim ben. Ben kendi göremiyorum. Tamam. Düzgün sür şu araba. Ya ben niye sürekli iniyorum? Bir bize vuruyor. Kim vuruyor ya? Beni bıraktı ya. Biri şimdi bizi gözetliyor. Nerede? Beni niye bırakıyorsun? Gelsene ya. Gel. Kaçıyor. Aa, biri daha yeni iniyor diyeceğim. Hayır. Bir şey düşüyor. Yumruğu hala bulamadım. Cidden hala bulamadım. Haritaya bakalım. Tamam. Aa, suya niye iniyorum suya? Çık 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 çık. İçine girme, can mı azal? Evet, can azalabilir. Otomatiği aldım. Gidiyoruz arkadaşlar. Silahımız var. İki tane. Küçük silah da bulsak iyi olur. Ha, o kırmızı yere gidek, biri ölmüş. Biri ölmemiş de bir şey geldi. Kim sıkıyor? Ay. Aa, adam gördüm. Eve gitti. Ay niye sıkıyorum ben? İkide bir. Bana mı sıktın sen?
Ya birisi sürekli sürekli sıkıyor ya bir yere. Bak. Kapı aç. Şu Aa, adam bu eve git, girmeden gitmiş. Tamam. Nerede adam? Adam nerede? Seni de indirdik. Sen aynı adamsın ya. Şuna bir vursan. Eğilelim. O burada da saklanmış. Ben de diyorum nerede bu? Gel bakalım. Silah değiştir. Eğil. Al. Küçük silah aldık. Aldık mı? Almadık. Tamam, şu canı yiyelim. Can yiyelim. Tam bunu yiyebiliyoruz. Canımız çok diye. Nasıl bir şey? Kalkalım. Kalkmışız zaten. Araba buldum. Koşuyorum. Hadi gidelim arabaya. Bombam da var, harcamadım. Şurada biri varmış da beni indiriyor da. Şurada, şurada iki yazıyor. Ya araba değilmiş. Bilinmiyor. Sahte araba. Ben şunun yanına mı gitsem? Aa ya. O çok yakın galiba. Ha, uzak iki yüz metre falan. O, hayır, ben buna gitsem iyi. Buna gideyim diyeceğim de çok uzakta. Sakın ölme. Aa, sıkıyor adama. Görüyorsunuz. Konuşuyor şimdi. Şimdi yine sıkıyor. Şimdi öldü. Ne oluyor? Kim seni indirdi? Arabayla ezeceğim onu. Kim bunu indirdi ya? Bu biz bizdensin, gel atla atla. Atla hadi. Bin. Bin. Tamam.
Ateş hızında gidiyoruz. Çok hızlı gidiyoruz. Adam gördüm sanki. Bak adam mı? Nasıl sürüyorum ya? Adammış. Öldü. Aa! Kim indiriyor bizi? Kim sıkıyor ya? Bir canlı yiyor. Yeniliyor da. Az can. Canım az diyeceğim, duvarda geliyor. Kaldırayım seni. Adamı bulsak indiririm ben. Şimdi gördüm. Daha yeni gördüm. Çekil çekil. Çekil ya. Sakın ölme. Sen arabayla kaç. Sonra ben onları indirince gel. Yaralandın mı? Beni bekle ya. Gel gel gel. Beni de al gel. Dağdan gitme. Gelsene. Ha, oraya düştü. Tamam. Ben de geliyorum arkadaşlar. Hemen arabaya binelim. Arkadaşlar arabayı ben aldım. Ezeceğim şimdi onu. Mermi sıkmadan. Diyeceğim atla arabaya. Duvar geldi. Duvar duvar. Ya atlarsın. Gidiyorum. Oo, arabasına bak. Benimki daha iyi. Araba hadi ezelim. Hadi. Kimse ezemiyorum ki ben. Hadi. Ama değdi ya teker. Hadi bu sefer ezeceğim. Ezeceğim. Lütfen. Ya cidden. Bak öleceğim ya. Şuna in. Bütün silahımın mermisi bitti diyecektim. Hayır, mermi takacağım. Evet bitmiş. Bombam var. Silah değiştir. Bunu da mermisi orada mı? Evet. Kim bana sıkıyor? Aa, gizlice nereden sıkıyor? Beni indiremezsin. Bak kaçarım, duvarda gelecek. Hadi. Bitti mi? Kazandım.
Bu ne ya? Bu ben değilim ki. Devam. Devam ediyorum. Oha. otuz dört saniye içinde oynuyorum. Oha, dünya birincisi oldum. Dünya birincisi oldum galiba. Yoo. Kalan üç kişi. üç kişi kalmış. Oha, ben de kazandım sandım. Koş koş, duvar beni izliyor. Koş ya. Ben de. Ama kazandım. Kazandım. İkisi de birbirini öldürmüş. Tamam. Ben şuyum. Dört leşim. Bir adam döndürdüğüm adam da altı leş almış. Döndürdüğüm kişi de benim. Bu da kıvırcık saçlı. Bu normal. Benim gibi adam. Tamam, böyle iyi. Hadi. Kazandık bu videoyu. Arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.